Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin. Sefa getirdin. Seninle beraber çok güzel bir soru çözeceğiz. Denklemler konusunu seviyoruz. Neden? Şimdi çünkü bu konuyu hiç bilmeyen de bir şeyler yapabiliyor. O yüzden seviyoruz bunu. Bunu da videonun sonuna doğru sana göstereceğim. Konuyla alakalı hiçbir bilgisi olmayan da yapacak bunu. Şimdi burada hemen pratik bir şekilde sorumuzu çözelim. Bir de bizim o kardeş matematiği az taktiğimizi gösterelim. En son seninle veda yapalım ve bitirelim kardeşim videomuzu. Şimdi burada gördüğün gibi bana x değerini soruyor değil mi? Hemen şuraya baktım, bir bilgi gördüm. Soldaki yapı sağdakinden dokuz santimetre uzunmuş. Bu bundan ne kadar uzunmuş? dokuz. Şuraya bir dokuzu koyalım. Tamam. Şimdi hemen şurayı biliyorum. Nereden biliyorum? Bak burada var. beş x bölü iki artı iki yazıyorum bak. beş x bölü iki artı iki. Şu mesafeyi de biliyorum. Bak burada var. üç x bölü dört yazdık. Geldik bu tarafa. Şu kısa kenarı biliyorum. Kaç kardeşim? Görüyorsun burada bak x bölü iki yazdım. E iki tane de şurada neyimiz var bizim? Küpümüz var. O da kaçmış? dört x bölü üç. Yazdım. Aşağıya da yazdım. Şimdi burayı topladığım zaman bak çok dikkat et. beş x bölü iki artı üç x bölü dört artı iki değil mi? Bu tarafı topladığımız zaman dört x bölü üç artı dört x bölü üç artı x bölü iki değil mi kardeşim? Bunlar birbirine eşit. Yalnız sol taraf sağdan dokuz santimetre uzun diyor. O zaman ben şuraya dokuz eklersem bu eşitliği sağlamış olur. Anlaşıldı mı olay? Bak sol sağdan dokuz uzun dediği için buraya dokuz ekledik. Şimdi hemen burada bir hemen hızlıca x'imizi bulalım. Ne yapacağız? Payda eşitleyelim kardeşim. Dikkat et. Şuraya iki ile çarptığın zaman payda eşitliyorsun. Bak ne oldu? on oldu. üç daha on, on üç x bölü dört oldu. Artı iki. Şimdi burada da payda eşitleyelim. altı da eşitlenir. Burayı iki ile, burayı iki ile, burayı da üç ile kardeşim. iki ile dört ne yapar? sekiz. Burası da sekiz, on altı. üç ile x de üç x yapar. on dokuz x olur burası bak. on dokuz x bölü altı artı dokuz oldu. Şimdi bundan sonrası kolay. Nasıl kolay? Güzel kardeşim. Bunu bu tarafa yollayalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. on üç x bölü dört duruyor. Yanına kim geldi? Eksi olarak on dokuz x bölü altı geldi. Eşittir. dokuz duruyor. iki yanına eksi olarak geldi. yedi oldu. Hemen burada payda eşitle bak. Burayı üç ile çarp. Burayı iki ile çarp. üç ile on üç x ne yapar? otuz dokuz x yapar değil mi kardeşim? Bak otuz dokuz x. Var mı sıkıntı? Yok. iki ile on dokuz ne yaptı? otuz sekiz x yaptı. otuz sekiz x bölü on iki. Kaç eşitmiş? yediye. Şimdi burayı çıkardığın zaman bak. Burada elma armut hesabı yapıyorsun. otuz dokuz kar, otuz sekiz zarar. Bakkal hesabı. otuz dokuz kar, otuz sekiz zarar. Ne yapar? bir x. bir x bölü on ikiyi yediye eşitmiş. Burada da içler dışlar çarpımı yaptın. Yani suyu taklit ediyoruz ya. X ne oldu? seksen dört. Mevzuyu bulduk. Gelirsin işaretlersin. Soru aslında kolay güzel kardeşim. Sadece buradaki sıkıntı neydi? Buradaki sıkıntı şunlar biraz böyle bölüm şeklinde olduğu için seni biraz yordu. Mevzu anlaşıldı mı? Peki hocam bunun pratik yolu nedir? Tabii ki güzel kardeşim bunun pratik yolu şıklardan gitmek.
Şimdi sana x'i sormuyor mu? X bunlar değil mi? Evet. Peki nasıl yapacaksın? Ya değer vereceksin. Gözüne kestireceksin bir de. Mesela yetmiş ikiyi gözüne kestirdin. X yerine yetmiş iki yazdın. E hocam bu uzun olmuyor mu? Çok uzun oluyor. Ama güzel kardeşim bu da bir taktiktir. Mesela şuraya seksen dört yazdın x yerine. seksen dördü buraya koydun. Buraya koydun. En son birbirine bak bu tarafa dokuz eklediğin zaman çıkacak. Bu şekilde de yapabilirsin. Tamam mıdır? İstersen bir tane deneyelim biz. Mesela şimdi şurası beş x bölü iki artı iki ya uzun kenarımız. beş x bölü iki artı iki. Buraya mesela altmış koyalım önce. altmışı koyduğun zaman güzel kardeşim şuradaki x yerine altmışı koyduğun zaman burası ne yaptı? otuz yaptı değil mi? otuzda beşi çarp yüz elli, iki daha yüz elli iki. Yani şuraya yüz elli iki bulursun. altmış koyduğun zaman. Peki buraya altmış koyduğumuz zaman ne buluruz? Dikkat et. dört ile altmış sadeleşir on beş, kırk beş bulursun. Bak burası kırk beş, burası yüz elli iki. Toplamı ne yaptı? yüz doksan yedi yaptı. Hemen bu tarafa gelirsin. Şimdi altmış koyduk ya burası ne oluyor? otuz bir. Şurası otuz bir oluyor altmış koyduğun zaman. İşaretleyelim. Şuraya bakalım. altmış koyduğumuz zaman burası ne oluyor? Bak bölünür yirmi, seksen olur. seksen de yukarıda yüz altmış değil mi? Topladığın zaman ne yapar? yüz doksan bir yapar. He. Bak şimdi x'e altmış koyduğumuzda bu taraf yüz doksan yedi çıktı. Bu taraf yüz doksan bir. Aradaki fark kaç? altı. Halbuki bende kaç olsun istiyor? dokuz. Anlaşıldı mı mevzu? Şimdi altmışı koydun yetmedi. Bayağı bir açık kaldı. O yüzden altmıştan sonra seksen dördü denersin. Hemen deneyebiliriz mesela istersen. beş x bölü iki artı iki değil mi? seksen dördü koyduk. Burası ne yaptı? Bak sadeleşiyor. kırk iki. beş ile kırk ikiyi çarptın ne oldu? iki yüz on iki oldu bak. ikiyi de ekledin iki yüz on iki. Demek ki burası iki yüz on ikiymiş. Yuvarlak içine aldık. Buraya geldik. seksen dördü koyduk buraya. Doğru cevabı koyuyoruz. dört ile sadeleşti yirmi bir. üç ile çarptın ne oldu? altmış üç. Burası da altmış üç. Yuvarlak içine aldım. Burası toplam ne oldu? iki yüz on iki altmış üç daha iki yüz yetmiş beş oldu. Hemen bu tarafa geldik. seksen dördü koyduk kardeşim. Sadeleşiyor. kırk iki. Bir daha kırk üç. Bak şurası kırk üç oldu. Yukarıya bakalım. seksen dördü koyduk. dört x bölü üçe seksen dördü koyduk. Şimdi üç ile seksen dört sadeleşir. Ne olur? yirmi sekiz olur değil mi? Bak altmış seksen dört. dört ile çarptığın zaman ne oluyor? seksen yüz on iki oluyor. Demek ki yüz on iki. Bir de burası yüz on iki. Topladığınız zaman ne yapıyor? iki, dört, üç daha yedi. Değil mi? iki, dört, yedi, beş, altı, iki yüz altmış yedi yapıyor. Şimdi dikkat et. Bu tarafı ne buldun? Bir daha bakalım.
iki yüz altmış yedi bulduk değil mi kardeşim bu tarafı? Bir daha bakalım şuraya. yüz on iki, yüz on iki. Aşağısı kırk üç mü yapıyor şurası? Tekrar bir bakalım. seksen dört ikiye böldün. Pardon, şunu, şunu alacaktık. Yanlış aldık. seksen dördü ikiye böldün. Ne oluyor burası? kırk iki yapıyor. kırk üç değil. Şurası kırk iki yapıyor kardeşim. Dolayısıyla burası iki yüz altmış altı yapıyor değil mi bak? Şimdi sağ tarafı iki yüz altmış altı bulduk. Sol tarafı da iki yüz yetmiş beş bulduk. Aradaki fark kaç? dokuz. Zaten burada bana dokuz demiyor muydu? O yüzden gelirsin bunu da işaretlersin. Şimdi burada biraz sayılar çok gıcık olduğu için, şu ifadeler gıcık olduğu için şıkları denerken zorlandık. Ama denklemler konusunda unutma. Şıklardan bulabilirsin. Çıkmış sorulara bir bak. Bak çıkmış sorulara bak, göreceksin ne demek istediğimi. Zaten çıkmış soruların benzerlerini biz çözdük. İki yoldan da yapabilirsin. Hangisi kolayına geliyorsa. Şimdi buradan da bazı arkadaşlar zorlanıyor. Çünkü şurada gördüğün gibi ifadeler biraz karışık. Güzel kardeşim, senden istediğimiz Kardeş Matematiği sonuna kadar takip ediyorsun, izliyorsun. Ve özellikle, özellikle bazı konularımız var bizim. Özdeşlikler, denklemler. Bunlarla alakalı böyle mesela üslü köklü çok soru geliyor diye biz de çok soru yayınlıyoruz. Bunları kaçırma. Bu işi becereceğiz inşallah. Yapacaksın, merak etme. Allah-u Teala'nın izniyle. Güzel kardeşim, yarın biliyorsun. Ney? Ramazan bayramı. Şimdiden Ramazan bayramımız mübarek olsun. Ben bu videoyu çektiğimde artık Ramazan'ın son günü güzel kardeşim. Şöyle sabahın güzel bir saatinde çekiyorum videoyu da. Biliyorsunuz bir ay boyunca orucumuzu tuttuk. Yarın bayrama kavuşacağız. Aslında Ramazan bitiyor diye üzülüyoruz kardeşim. Çünkü sultan gidiyor. Evlerimizin bereketi gidiyor. Yani sağlık, sıhhat gidiyor kardeşim. Oruç sağlık, sıhhat demektir ya. Oruç sıhhat demektir. Çok üzülüyoruz. E peki hocam çok üzülüyorsak yarın niye bayram ediyoruz? Çünkü günahlarımızdan kurtulduğumuz için. Ramazan'ın her gününde, her gecesinde Allahu Teala binlerce Müslüman affediyor. Ondan dolayı yarın bayram ediyoruz kardeşim. Şimdiden bayramımız mübarek olsun. Kardeş Matematik olarak biz her zaman yanında olacağız. Sen de güzel kardeşim, senden bir isteğim var. Şu güzel günlerin hürmetine bu Kardeş Matematiğe çok dua et. Senden başka bir şey istemiyoruz. Kendine dikkat et. Allah-u Teala'ya emanet ol.